Ortak yayınında ben Yaşar Geler. Bugün Maltepe sahilde bir etkinlik alanındayız. Ee, Orhan Gazi Parkı'nda. Burada bir etkinlik var bugün. Bu etkinliğin ev sahibi Maltepe Engelsiz Yaşamı Destekleme Derneği. Ve yanımda da dernek başkanı ve yöneticiler, aynı zamanda il temsilcileri, il yöneticileri burada e, bu etkinliği desteklemek için buradalar. E, ben çok fazla sözü uzatmadan hemen dernek başkanımıza dönüyorum. E, etkinliğiniz hayırlı olsun, başarılar diliyorum. E, bu etkinliğin e, amacı nedir? Bir kısa bilgi verir misiniz bize?
Şimdi efendim biz her geleneksel olarak baktığımız zaman
Biraz yakın alalım şey.
dolayısıyla e, bu yılda e, etkinliği e, Orhan Gazi Parkı'nda yaptık. Daha önce e, farklı yerlerde yaptık.
Farklı yerlerde de yapmış.
Piknik alanlarında yaptık. Fakat e, biliyorsunuz engellilerin en büyük sorunu lavabo sorunu. E, bulundukları alanlarda e, geçirdikleri üç dört saatlik bir zaman onların en zor e, anları. Dolayısıyla gelecek perspektifini e, sağlamlaştırıyoruz. E, raporlarımızı, gelecek dernekle ilgili gelecek e, projelerimizi, programımızla aslında e, hani e, kervan yolda düzülür mantığıyla buralarda da sorunlar yaşandıkça sorunların nasıl halledileceğiyle ilgili konuşurken bir beyin fırtınası eserken bunlar kağıda dökülüyor.
Evet.
Bunlar bir proje haline getiriyor. İyi oluyor, çok güzel oluyor. Hem yöneticiyoruz, hem bugünkü konuşuyoruz e, ve bugün de böyle bir etkinlik içindeyiz.
Peki. Teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Evet. E, sizi tanıyalım. E, biraz yakın alalım.
Başkanımızı ve derneğimizin başarılarının devamını e, diliyoruz. Biz, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, bu süreçte engeller konusunda hem projelerimiz hem pratiklerimiz var.
Biraz yüksek ses konuşursanız rüzgar da dağıtıyor.
Bu türlü piknikler hem örgütlenme hem de dayanışmayı iç içe getiriyor. Sadece bir eğlence boyutuyla bakmamak gerekiyor. E, aynı zamanda tanışma boyutuyla da oluyor. E, bizler e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak derneklerimize desteklerimizi ve dayanışmalarımızı devam ettireceğiz. Güçlendirerek devam ettireceğiz. Engelleri aşmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Şöyle sırayla gelelim istersen. Sizden böyle geliriz, sıkıntı yok. Evet.
Merhabalar, ben Güler Dağdır. Cumhuriyet Halk Partisi İl Engelli Hakları Komitesi'nden ikinci bölge sorumlusuyum. Ve Bülent Başkanıma bugün bizi buraya davet ettiği için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Engellilik camiası içerisinde yıllarını vermiş, gerek hak temelli çalışmalar, gerek sosyal kültürel çalışmalar alanında söz sahibi olmuş, farkındalık yaratmış başkanlarımız.